Eğitim ve Bilim Emekçileri Sendikası olarak bugün Orta Doğu Teknik Üniversitesi'ndeyiz. Üniversite çok güzel bir doğa içerisinde kurgulan, kurulmuş ve e, öğrencilerimiz yaz ayları, yaz tatiline girmişler eğitim emekçileriyle birlikte. E, ancak bir yandan da e, kamu emekçilerine dönük saldırıların sürdüğü bir dönemdeyiz. E, şu anda e, yaz ayları için servisin kaldırılması politikası üniversite yönetiminin gündeminde ve bunun duyurusu yapılmış. Dolayısıyla eğitim ve bilim emekçileri olarak buna itirazımızı buradan da biz Eğitim ve Bilim Emekçileri Sendikası Merkez Yürütme Kurulu olarak buradan ifade etmek istiyoruz. Gerçekten yüksek enflasyon koşullarında zaten hayatı sürdürmek ve geçimi sağlamak zorken parça parça katma değer vergisindeki artışlarla, kiralardaki inanılmaz yüksek kiralarla, aynı zamanda e, ulaşımdaki bu tür yaz ayları için engellemelerle e, eğitim ve bilim emekçilerinin hayatı daha da güçleştirilmeye, zorlaştırılmaya çalışılıyor. Bu bakımdan biz hep şunu söyledik sendika olarak, on iki Eylül'den bu zamana eğitimin özelleştirilmesine ve ticarileştirilmesine karşıyız. Bu mücadeleyi egemen sınıflar sürekli olarak eğitim emekçisinden neyi alabiliriz diye baktılar. Enflasyon koşullarında ücretlerimizi azaltmak ve koruyamamaz hale getirmek, bir taraftan sosyal konut haklarını düzenli olarak geriletmek, diğer taraftan yüksek kiralarla maaşların yarısının, hatta yarısından çoğunun kiraya gittiği bir emekçi acısıyla acısını yaratmaya çalışmak, diğer taraftan kentin bir hayli dışarısında olan Orta Doğu Teknik Üniversitesi'ndeki öğrencilerin ulaşım hakkını doksanlarda elinden almışlar. Şimdi ise sıra kamu emekçilerine gelmiş. Buradan üniversite yönetimini uyarıyoruz. E, bu e, mücadelelerinden veya bu konudaki politikalarından bir an evvel vazgeçmeliler ve e, hem öğrencilerimizin hem de eğitim emekçilerinin yaz aylarında okula geliş ve gidişlerini sağlayacak ulaşım sistemi net biçimde kurulmalı. Ancak bunun planlamasını e, azalan sayıya göre rektörlük yapmalı, yapabilir, yapmış geçmiş dönemlerde. Bu nedenle de yeniden e, bu hakkın, hak temelli bir mücadelenin gereği olarak servisle ulaşım hakkının bir an evvel yeniden başlamasını, sağlanmasını talep ediyoruz. O yüzden buradayız, danış, dayanışmayla arkadaşlarımızın yanındayız e, ve bu e, sürecin de takipçisi olacağız. Fotoğraf aldık.